Arkadaşlar merhabalar. Yine sınavda çıkmış, yani makine elemanları sınavında çıkmış kaynak sorusunu anlatmaya çalışacağım. Sorumuz bu arkadaşlar. Şekildeki kaynak dikişinde L uzunluğunu vermiş. S kalınlığı vermiş arkadaşlar. Bir de malzeme vermiş. Burada malzeme nedir? iki yüz otuz beş S T otuz yedi çeliği vermiş ve kaynak kalitesi C, kaynak dikişi E otuz beş elektrot kullanılmış arkadaşlar. Kök kaynağı yapılmış, yapılmamıştır diyor ve yan tarafları kapatılmış levha genişliğinde kaynak yapılmıştır diyor. Burada A statik çekme elli bin Newton için emniyet katsayısını istiyor. B dalgalı çekme elli bin Newton için iki milyon tekrar sayısı için emniyet katsayısını istiyor arkadaşlar. Burada C çeki bası durumuna göre tam değişkende elli bin Newton için iki milyon tekrar sayısı için emniyet katsayısını istiyor arkadaşlar. Sorumuz bu. Şimdi bakalım işte çözüme geçelim şimdi. İşte burada A şıkkı neydi bizden? Ne istiyordu bizden? Statik çekme durumuna göre emniyet katsayısını bulun diyor arkadaşlar. Şimdi burada bakacağımız, işte burada tabloya bakacağız. Yani E otuz beş çekme dayanımı nedir? Bu parçanın, malzemenin çekme dayanımından büyük olması gerekir. Yani elektrotun çekme dayanımı büyük olmalı ki sistem emniyeti sağlansın arkadaşlar. E otuz beş dört yüz kırkmış. Bu nereden bulacağız? Hemen arkadaşlar tab-, tab-, tabloya bakacağız. Tabloya arkadaşlar, tabloyu şöyle elimize alalım. Tabloyu. Şöyle bakalım ne diyor? E otuz beş kaçmış? İşte bakın dört yüz kırk megapascal arkadaşlar. Tablodan bulduk. Bakın şöyle tekrar göstereyim. E otuz beşin değeri işte kaçmış? R M değeri bakıyoruz. Kaçmış? dört yüz kırk megapascal. Hemen burada bakıyoruz. Tamam. Bunun yerine yazdık. E, pardon. Evet. S iki yüz otuz beşin arkadaşlar çekme dayanımı kaç? üç yüz, üç yüz altmış arkadaşlar. Bunu hocanın vermesi gerekir. İşte ya da bazı hocalar vermiyorsa bunu bilmek gerekir arkadaşlar. S X otuz beş e, çekme dayanımı üç yüz altmış megapascal'dır arkadaşlar. dört yüz kırk megapascal bundan büyük oldu, olduğundan arkadaşlar dolayı şu formülü kullanacağız. Tamam, yani bu statik dayanım değeri budur arkadaşlar. Şimdi bu formülü de tekrar geleceğiz buraya. Burada öncelikle çekme gerilmeyi bulalım. Emniyetli çekme gerilmesi F bölü alandır. F kaçtı? elli bindi. elli bin bölü alan. Alan ne arkadaşlar? on on çarpı yüz değil mi? on çarpı yüz bize vermiş. İşte hemen yazalım yerine. Burada yazdığımız zaman şimdi buradaydı. on çarpı yüzden arkadaşlar kaç çıkıyor? elli çıkıyor. Daha sonra dediğim gibi eğer şu formülde bundan büyük her zaman büyük olması lazım. Çünkü elektrot çekme dayanımı, dayanımı büyük olması gerekir. Kaynak bu boşluklu boşluklu değil mi arkadaşlar? Şu değer bunu gösteriyor. Bu K B'de boyut faktörü arkadaşlar. Şu boyut faktörü. Bu da tabi emniyet. Bu akma dayanımı arkadaşlar. Şu R'ye de akma dayanımı gösteriyor. Bu da tabi bulacağımız S emniyet katsayısı arkadaşlar. Şimdi bakalım tabloya arkadaşlar. Hemen geçelim tabloya. Bunu tabloda mı bulacağız? Tabloya geçelim hemen. Şöyle tabloyu elime alayım. Şimdi arkadaşlar evet bakıyoruz. Değerimize bakın. Kaynak ekseni dik ve boşluklu arkadaşlar. Bakın gördük değil mi? Boşluklu kaçmış? sıfır nokta dokuz. dört yüz yirmiden küçük olduğu için şu değeri alacağız. Tamam. Hemen geçelim tekrar arkadaşlar. Bunu sıfır nokta dokuz aldık. Boşluklu olduğu için. Levha kalınlığı yirmi beşten küçük olduğu için K B bir alacağız arkadaşlar. Bakın burası önemli. Levhalarda kalınlık yirmi beşten küçük ise arkadaşlar K B değerini bir alıyoruz. Arkadaşlar şimdi boyut faktörünü bulurken önemli bir detay var. Bunu zamanında biz de karıştırmıştık. Bunu siz anlatayım ben. Bakın mil sorarsa buna bakıyoruz boyut faktörü. Levha sorarsa buna, buna bakıyoruz. Tamam. İşte bu, bu arada bu tablolar e, hocalar tarafından sizlere mutlaka verilir. K B değerini eğer çap vermişse, yani mil veya boru vermişse çap kaçsa ona göre değer buluyoruz. Atıyorum çapı kaç, çapı elli verilmiş. Şuradan işte elliye geliyoruz. Şunu cetveli çiziyoruz. Buradan bakıyoruz kaç işte sıfır nokta yetmiş dokuz mesela değer. Veya ondan küçükse bakın değer hep bir çıkıyor işte, gördük mü? on vermiş işte buradan nedir? on sa tam bir alabiliriz mesela. Boyut le, levhaya geldiğimiz zaman işte bakın levhada bakın yirmi beşten küçükse hep bir alıyoruz. Tamam. Buradan artık malzemenin kalınlığına göre değeri kendimiz ne yapacağız? İşte burada atıyorum yüz elliye gelmiş. Ee, yüz elli ise levha kalınlığı kaçmış? sıfır nokta sıfır nokta yediymiş. K B'de böylece arkadaşlar anlatayım dedim. Şimdi işte değerleri yerine yazalım. Bakalım emniyetli e, dayanımımız kaç olacak burada? Boşluğu bulmuştuk. sıfır nokta dokuz. K B'miz bir. R E'miz iki yüz otuz beş arkadaşlar. Unutmayalım. Bakın şurada gösteren değer akma dayanımıdır. Şu değer var ya. Bu akma dayanımı gösterir arkadaşlar. Bölü S ne olacak? elliden büyük olmak zorunda. Sistemin emniyetli olması için arkadaşlar. Buradan S değerimiz dört nokta yirmi üç işte çıkacaktır. Arkadaşlar B şıkkına bakalım. B şıkkı da dalgalı çekme zorlanması şartlarında kaynak dikişinin dayanım değerini şey emniyet katsayısını bulun arkadaşlar. Pardon, ne istiyoruz bizden? İşte dalgalı çekme için iki milyon tekrar sayısı için emniyet katsayısının S değerini bulun arkadaşlar. Şimdi burada işte yapacağımız işte formülümüz nedir? Buradaki F bölü S. Yani F e, kuvvet bölü alandan yine elli çıkıyor buradaki bizim çekme e, gerilmemiz. Daha sonra işte dayanım değerimiz şu değer e, formülü şu. İşte bu formüllerin hepsini hocamız zaten formül kağıdı vererek size verecek bunların hepsini. R M eşittir. Bu da dayanım e, bizim değerimiz. Ne yazıyor burada? R F D dalgalı çekme. R F D dalgalı, buradaki D dalgalı anlamda. E, çekme çarpı boyut faktörü çarpı ömür faktörü arkadaşlar. Şu ömür faktörü. Şimdi çizelgeden gene dört nokta iki nokta beşten arkadaşlar şunun seksen olduğunu bulacağız. Hemen bakalım çizelgeye arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, şurada gördüğümüz gibi şöyle kaynak tablosuna baktığımız zaman şurada görüyoruz arkadaşlar. Bakın kök dikişi yoktu. Şöyle gözüküyor mu? Evet, yok. Ve dalga değişken olduğu için arkadaşlar bakın kaç burada değişken? seksen megapascal burada. Kaç tekrar? iki milyon tekrar. Bak iki üzeri işte gözüküyor mu? Şöyle bakalım. iki üzeri on üzeri altı, iki çarpı on üzeri altı, iki milyon tekrar. Dalga değişken ve bakın kök dikişi yok. Şu ve kuvvet bakın arkadaşlar. Kuvvetimiz nedir? Sağa ve sola doğru çekmiş. O zaman bakın bu şekilde de arkadaşlar bak gördüğümüz gibi şekilde de nedir? Sağa ve sola çekmiş. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Şu değeri alacağız. Tamam mı? Dalga değişken dediği için şu değeri alacağız. seksen megapascal ve iki milyon tekrar sayısı için bunu alacağız. Tamam. Evet, aldık. Bakın. Şu değerimiz kaç? seksen. K boyut faktöründen bulmuştuk değil mi? Yukarıda. bir bulmuştuk. yirmi beşten, bakın yirmi beş milimetreden küçük olduğu için K B'miz bir. K ömür faktörüne bakalım arkadaşlar. K ömür faktörüne bakalım çizelgeden. Arkadaşlar evet. Burada çizelge dört nokta iki nokta dörtten bakın. Burada iki milyon bakın. Burada milyon tekrar zorlamadan diyor. iki milyon tekrarlamanın e, bakın normal gerilmedeki değeri kaç arkadaşlar? Bakın bir. beş milyon deseydi bakın bir nokta iki arkadaşlar. Tamam. Bu değerimizi. Evet, hemen geçelim şimdi. Bu değerleri bulduk. İşte burada yerine yazıyoruz. K B'yi K'yı atıp bulduk. Direkt ben e, burada yerine yazdığımız zaman zaten bu ikisi bir olduğu için seksen bölü elliden bir nokta altı çıkacaktır beş şıkkımızda. Hemen C'ye bakalım arkadaşlar. İşte C ne diyordu? Tam değişken diyor. Tam değişken çeki bası durumunda e, elli bin Newton uygulandığında iki milyon tekrar sayısı için yine aynısı.
Sadece burada tam değişken arkadaşlar. Bakın tam değişken nasıl yapacağız? İşte tam değişken diyorsa arkadaşlar elli bin Newton ise iki katını alacağız arkadaşlar. elli bin tekrar sayısı elli bin e, kuvvet uyguluyorsa bunlar tabii ki mutlak değer için yazılır ve toplam yüz bin olur. Yani işin esprisi iki katını alacağız. Tam değişken diyorsa iki, gerisi hepsi aynı. Tamam, sadece burası iki katını alacağız. Bizim değerimiz bu sefer F'imiz kaçtı? yüz bin aldık değil mi? yüz bin tam değişken oldu, yüz bin aldık. yüz bin bölü kaç? yüz alandan yine yüz, bunu yüz bulduk. Diğeri elli idi, bunu yüz bulduk. İki katı çıkması lazım doğal olarak. Bunu yüz bulduk. Daha sonra arkadaşlar bakın bu değerler hepsi aynı. Değişken olduğu için tam değişken seksen aldık. Çarpı bunlar bir. K B'mizi bir bulmuştuk. Buradan S'imiz kaç arkadaşlar? S'imiz sıfır nokta sekiz çıkıyor. Ve gördüğümüz gibi emniyet katsayısı çok düşük çıktı ve bu durumda sistemimiz dayanmaz, kopar bir sonuca arkadaşlar varabiliriz. Tamam. Bu kaynakta sorusu böyle arkadaşlar. Yine bu sınavda buna benzer soru çıkmıştı. Yine sizlere hızlı bir şekilde anlatayım diye bu şekilde e, anlattım. Yine amacım sizlere yardımcı olmak. Hepinize sınavda başarılar. İşte kolay gelsin. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın ki tüm arkadaşlar faydalansın arkadaşlar. E, hepinize işte başarılar sınavlarda.